Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır sözü ne anlama gelir? Kıymetli kardeşlerim, şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır sözü Büyük Evliya'dan Beyazid-i Bistami'nin sözüdür. Bunu iki kategoride ele almak lazım. Bir, bütün Müslümanlar açısından ne anlama gelir? İkincisi, ehli tarik açısından, yani tasavvufi anlamda ne anlama gelir şeklinde ele almak konuyu daha anlaşılır kılacaktır. Bütün İslam ümmeti açısından ele aldığımızda buradaki bu sözde geçen şey mürşit, rehber ve kılavuz anlamında kullanılmıştır. Bir Müslümanın rehberi, kılavuzu bellidir. Kimdir? Allah'tır, peygamberdir veya Allah ve peygamber yolunda giden evliyaullah ve alim kimsedir. Eğer bir Müslümanın mürşidi, kılavuzu, rehberi Allah, peygamber ve peygamber varisi olan alim bir zat değil ise o zaman geriye ne kalır? Şeytan kalıyor. Bu burada Beyazid-i Bistami bütün Müslümanlara hitaben kılavuzunuz net olmalı, kimin peşinde gittiğinize dikkat etmelisiniz. Eğer siz hakkıyla Kur'an, sünnet ve Kur'an sünnet yolundaki alimleri kendinize kılavuz edinmezseniz şeytan size musallat olur ve sizi aldatması kolay olur anlamında kullanılmıştır. İkincisi ise bu sözü seyr-i sülûke başlamış veya başlama niyeti olan, yani anlaşılacak şekilde söyleyecek olursak herhangi bir tarikata bağlanmak isteyen kişi açısından da ele alınması gerekir. Eğer bir kimse ben Müslümanım, farz ibadetlerimi yapıyorum, sünnetlerle beraber yerine getiriyorum, bununla yetinmeyeceğim, tarikat ehlinin yaptığı gibi gece teheccüdlere kalkacağım, gündüz nafile oruçlar tutacağım ve kendime göre bir takım virtler, zikirler tespit edeceğim, kendi başıma halvete gireceğim, hiçbir şeye de bağlanmayacağım derse bu tehlikeli olur. İşte burada da Beyazid-i Bistami şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır sözünü bunun için söyler. Ne demek? Eğer sen bir tarikat ehli gibi seyr-i sülûka girersen mutlaka başında alim, amil yani ilmiyle amel eden, muhlis yani amelinde ihlas sahibi olan ve mucaz yani tarikata girmiş, seyr-i sülûkunu tamamlamış ve eğitimini tamamlayıp icazet almış, diploması olan bir şeyhin gözetiminde yapman lazım. Niye? Çünkü kişi Ehli tarik gibi geceleri ibadetle, gündüzleri oruçla geçirip, geceleri bir takım zikirler yaptığı zaman, halvete girdiği zaman kalbinde bir yumuşama olur. Ve kalbine bir takım hisler, bilgiler gelmeye başlar. Bu bilgilerin şeytandan mı, melekten mi geldiğini ayırt etmek o kişi için zor olur. Eğer o kişinin danışacağı bir rehberi, bir mürşidi, bu konuda alim, amil, muhlis ve mucaz olan bir şeyhi varsa ona danışır. O şeyhi kendisine bunun melekten mi yoksa bu hissin şeytandan mı geldiğini kendisine anlatır. Böylece o kişi yanlış yolda, yola düşmekten kendisini kurtarmış olur. Yok, ben hiçbir şeyhe bağlanmadan bu işleri yapacağım derse, belli bir müddet sonra kalbine gelen o hissiyatın şeytandan mı melekten mi geldiğini ayırt edemeyeceği için bu sefer İslam'a aykırı, batıni ehlinin yaptığı gibi ben erdim, artık namaz kılmama gerek yok, oruç tutmama gerek yok, baş örtüsüne gerek yok gibi şeytani olan bir takım fikirleri ortaya atmaya başlar. Hak yolu bulayım derken şeytani yola girmiş olur. İşte Beyazıt Bistami, eğer bir tarikata gireceksen mutlaka bunu işin ehli, uzmanı olan bir şeyhin gözetiminde yapman lazım anlamında tarikat ehli içinde şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır demiştir. Yoksa bunu genellemek, bütün Müslümanların mutlaka bir şeyhe bağlanması şart gibi algılamak doğru olmaz. Ancak şunu da söylemek gerekir. Her Müslümanın alim, amil, muhlis ve mucaz olan bir şeyh eğer bulabilirse onun eğitimine girmesi, onun edebiyle, adabıyla, ilmiyle hemhal olması tabii ki faydalı olur. Ancak dediğimiz gibi böyle bir farziyet söz konusu değildir.